Diyorsunuz. Mesela her yerde işte farklı aynı dengeler söz konusu. Aynı işte fizik kuralları geçerli. İşte hassas bir denge var, mükemmel bir yaratılış var. Yani hiç mi kendi kendine, kendi başına olma ihtimali yok? Çok mu zayıf? Zorlayacak olursak.
Tabii ki bana göre zayıftan öte imkansız diye nitelendireceğiz. O da tabii geçen hafta ve bu hafta anlattıklarım biraz gösteriyor. Çünkü mesela potansiyel olmasıyla ilgili bakalım. O zaman siz bütün bu müzik parçalarının bu kadar büyük bir çeşitliliği tesadüfen o maddede şekilsiz, akılsız, ileride insanların geleceğini bu kadar çeşitliliğin ortaya çıkma ihtimali bilmeyen bir maddede tesadüfen o potansiyelin olduğunu söylemek zorundasınız. Bu bana göre bilinçli bir şekilde oraya konmasından çok daha kötü bir açıklama. Diğer taraftan hatırlarsanız geçen hafta hassas ayarlarla bunu bir matematiksel versiyonunu da verdik. Ne dedik? O kadar küçük bir hassas ayarlar var ki onlarda tek bir noktası dışında ufacık başka bir noktaya kaysa oradaki değerler, şu anda biz var olmayacağız. Hatta biz değil, evrende herhangi bir canlının ortaya köşesinde çıkmasına izin verecek koşullarında oluşamayacağı bir yapıya geçeceğiz. Ve bunun olasılığı o kadar düşük ki şöyle bir örnek vereyim. Demin dediğim gibi yüz milyarlarca, dikkat edin, galaksi var evrende ve bunlarda yüz milyarlarca yıldız var ve onlarda da daha da fazla gezegen var. Bu kadar büyük bir evrenin çok küçük bir köşesindeyiz. Fakat buradan dikkat edin, elimizde bir tabanca olsa ve bütün bu evrenin herhangi rastgele bir yerini bir atomun içine hedef tahtası olarak seçin, o yere o atomu hedef tahtası yapın desek. Şuradan dünyadan ateş eden birinin, diyelim kurşunu istediği yere kadar gidiyor. Rastgele ateş eden birinin, ben istersem o atomu evrenin neresinde olursa olsun vururum diyen, dikkat edin bu kadar büyük evrende. Tek bir atışta o atomu vursa, bunu tesadüfen vermemiz mümkün mü? Değil. Niye? Çünkü böyle bir amaçla eşleşmiş olan şeylerin arkasında ve de çok düşük olasılıklar varsa bilinç olduğunu görürüz. Evrendeki hassas ayarlar bu demin söylediğim olasılıktan da daha düşük. Yani o atomu vurma olasılığımızdan da evrenin herhangi bir köşesine saklanmış atom vurulması olasılığından da çok çok daha düşük hassas ayarlar var. Bu şekildeki bir seçilmişliği tesadüfle açıklamamız mümkün değil. Bunu tesadüfe veren insan, mesela şu andaki bu oda, buradaki kamera, bu masa falan hepsi aslında burada bir şimşek çakmıştır. Bütün atomlar havaya zıplamıştır ve bu masa olmuştur. Hatta siz de burada atomların üst üste zıplamasından düştükten sonra burada olmuşsunuzdur şeklinde bir açıklamayı olasılık olarak vardır. Çünkü siz de atomlardan oluşuyorsunuz, masa da atomlardan oluşuyor. Ama bu açıklamayı hiç kimse mantıklı bir açıklama olarak kabul etmez. Niye? Çünkü bu olasılık olarak o kadar düşük bir şeydir ki tamamen rahatça reddedilebilecek bir ihtimaldir. Ve mantıklı bir insanın yapacağı şey böyle bir şeyi kabul etmemektir. Aynı şey demin dediğim hassas ayarlarda da geçerli. Orada o kadar düşük olasılıklar var ki ve amaca seçilmiş şeyde bunların bilinçli şekilde oluşturulduğu izahına karşı diğer alternatif imkansız denecek kadar yoktur. Onu kabul eden insan dünyada hiçbir şeyi kabul edemez. O kadar büyük bir şüphenin içine girer. O kadar düşük bir olasılığı mümkün gören kimse.
Hı hı.
Tesadüfen olmasını mümkün gören kimse.
O zaman